Merhaba, bugün size iş süreçlerinizi nasıl daha verimli ve entegre hale getirebileceğinizi anlatacağız. Peki, E R P ve M R P programlarınızı üç yüz altmış derece kullanmak gerçekten mümkün mü? Evet, artık Mulesoft Anypoint ile bu çok daha kolay. Şirketlerin en büyük sıkıntılarından biri farklı sistemler arasında kopukluk yaşamak. S A P, Logo gibi E R P sistemleriniz var ama müşteriye dair veriler farklı platformlara dağılmış durumda. Satış ekibiniz ayrı bir ekranda çalışıyor, tahsilat ekibiniz başka bir ekranda, servis ekibiniz ise bambaşka bir platformda. Bu da süreçlerinizi yavaşlatıyor ve iş verimliliğinizi de düşürüyor. İşte tam bu burada Mulesoft Anypoint platformu devreye giriyor. Mulesoft sayesinde S A P ve Logo gibi E R P sistemlerinizden Salesforce'a çift yönlü veri akışı sağlayabilirsiniz. Böylece satıştan tahsilata, müşteri hizmetlerinden e-fatura entegrasyonuna kadar tüm süreçlerinizi tek noktadan yönetmek mümkün hale geliyor. Üstelik sadece Sales Cloud değil, Service Cloud'a da tüm veri kaynaklarınızı bağlayabilirsiniz. Bu sayede ekipleriniz bilgiyi hızlı ve eksiksiz erişerek süreçlerinizi sadeleştirebilir, operasyonlarınızda gerçek bir fark yaratabilirsiniz. Mulesoft Anypoint ile artık entegrasyon dert olmaktan çıkıyor. Siz de sistemlerinizi birbirine bağlayarak iş süreçlerinizi hızlandırmak ve verimliliklerinizi arttırmak ister misiniz? Takip edin, bir sonraki videomuzda MuleSoft'un detaylarını konuşacağız.